Çayxane duda, çayxane heye, çayxane. Adı da da ayağı.
Köyümüzü otuz sene önce boşanmış, terör nedeniyle boşanmış. Batman Kozluk ilçesinden bağlı bizim köyümüz var, Beşkonak Şeman Mezresi. Bir buçuk senedir başvurumuzu yaptık resmi olarak. Köyümüze dönüş yaptık. Evimizi başladık. Amacımız da köy için gelmişiz. Sadece hayvancılık için. Hayvan buradan besleyeceğiz. Buradan bandırmak için buraya gelmişiz. Tekrar köy bizimdir. Ee, bu köyde şu anda yolumuz yok. Şu anda bir e, çalışma yapamıyoruz. yirmi beş hane olarak, akraba olarak hepsi köyde geliyoruz. Köyümüzü, evimizi yapıyoruz.
otuz sene önce, otuz, otuz bir, otuz iki sene önce bu köy terör nedeniyle köyde çıkmış, köy boşaltmış. Şu anda dünya biraz normal olmuş. Müracaat ettik. Köye dönüş yapacağız. Onun için ev yaptık. Ama yol yok. Devlete istiyoruz ki bizim yolumuzu bir çare yapsınlar. Bir asfalt, bir köprü bize yapsın. Evvel Allah Allah'ın izniyle biz köyü dönüş yapacağız.
Burada hayvancılık yapacağız.